Merhabalar. Önceki videoda iki host ve bir storage'ı birbirine bağlamıştık. Nispeten bu senaryo 2'ye göre küçük bir yapıydı ve birkaç bağlantıyla yapıyı ayağa kaldırabiliyorduk. Şimdi iş burada biraz daha karışıyor arkadaşlar. Bakın 4 tane R740 hostum var. 3 tane StoreOnce backup ünitem var. 2 tane SAN switch'im var ve bir tane de storage'ım var. Storage 2 3 de olabilir, hiç fark etmez. Yapıyı genişletebiliriz ama çok da karışık olmaması adına ben bu şekilde ilerliyorum. Size bunun üzerinden anlatacağım. Şimdi SAN switch'leri hiç hesaba katmayın. Direkt kabloları storage'a bu şekilde bağlamak istediğimizde yeterli bir bağlantı noktası, yeterli kadar HBA ve port olamaz storage üzerinde. Böyle senaryolarda işin içine artık SAN switch'ler giriyor. Şu ekranı bir temizleyeyim. Bakın bu durumda ne yapıyoruz? İlk başta bu storage'ımın arkasında controller'lar vardı. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz? Hemen yine çizimle bir anlatayım. Sonra şema üzerinden anlatacağım zaten. İlk başta storage'ımızı bağlayalım. İlk portu storage'ın birinci controller'ındaki birinci porta. Sonra ikinci kabloyu da ikinci controller'ın birinci portuna. Yani şöyle diyelim. Controller 2 port 1, controller 1 port 1. Burada da hemen bir bağlantılarımızı yapalım. Hemen şuradan direkt çeksem sorun olmaz. Buna ne diyelim? Controller 1 port 2. Şuradan da hemen bir tane buraya çekelim. Controller 2 port 2 arkadaşlar. Bunun bağlantısını yaptım. Şimdi hostları da bağlayalım. Hostların hepsini tabii ki bağlamayacağım. Konu bayağı uzar o zaman. Bu şemada bağlamayacağım. Bu da port 1 diyelim. Bu da port 2 olsun. Yine bunlar da aynı şekilde bağlandığını farz edin. Ve bir de backup ünitemiz var. Bunları da yine aynı şekilde bir buraya bağlıyorum, bir buraya. Tekrardan şöyle bağlantılarını yapıyorum. Bakın kaç tane port kullanmış olduk. Şu uçları sayarsak 3 burada, 6, 2 de burada, 8, 8, 8, 16. Toplamda 16 tane port olmuş oldu arkadaşlar. Ve bunları SAN switch ile birbiriyle görüştürebiliyoruz artık bu durumda. Peki biz niye iki tane SAN switch kullanıyoruz? Örneğin bu senaryoda bir tane SAN switch kullandığımızı düşünün. SAN switch bozulursa ne olacak? Tüm iletişim iptal, yani koskoca yapı çalışmaz hale gelecek. Çünkü iletişimi kopacak. O yüzden biz SAN switch'in de hata toleransını sağlamak için İki tane SAN switch ortaya koyuyoruz minimum olarak. Aslında IT sektöründe her şey iki tane olmalı. Storage bile bir tane olması aslında çok makul değil. Bu storage'ın yanına da en azından bir tane daha storage olmalı ki yapı tam anlamıyla yedekli olsun. Bu senaryolara da değineceğiz arkadaşlar demo ortamında. Ben size bunları göstereceğim inşallah. Şimdi çizimde bayağı karışık oldu. Ben de farkındayım. Konu da zaten biraz karışık. Bu bağlantı noktalarını anlayabilmek için isterseniz videoyu başa alın. Tekrardan izleyin. Ben olabildiğince açık anlatmaya çalışıyorum ve birden fazla örnekle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ikinci sunumuma geleyim. Bakın. İlk başta burada hostlarımı bağladım. Bakın. Örneğin birinci hostun birinci portu birinci SAN switch'e, ikinci portu ikinci SAN switch'e. Bu şekilde tüm yapıyı birbirine bağlamış oldum. Ve son olarak buraya da bir tane storage ekledik arkadaşlar. Genelde SAN switch'i bundan dolayı kullanıyoruz biz. SAN switch'e de zaten özellikle değineceğiz inşallah. Ama genel itibariyle yapı böyle. SAN switch'ler bize hostlar ve storage'ları birbiriyle görüştürmemizi sağlıyor arkadaşlar. Özeti bu. Tabi getirdiği birden fazla özellik var. Örneğin zonlar var. İşte host'la storage birbirini görsün ama store once'la, yani backup ünitesiyle storage birbirini görmesin diyebiliyorsunuz. Burada zonlar oluşturuyorsunuz. Bunlara da değineceğiz inşallah. Ama ikinci senaryoda, karışık senaryoda niçin SAN switch gerektiğini umarım anlatabilmişimdir. Yapı daha da kompleks olabilir ki bundan daha kompleks yapılar var. Birden fazla storage var ortamda. Hepsi SAN switch'e bağlı. Buradaki tüm cihazlar. Örneğin bir tape cihazı var. Kasete yedek alıyorsunuz. O da SAN switch'e bağlı ki hostlar görebilsin gibi senaryo genişletilebilir. Ben şimdi şurayı bir temizleyeyim. İkinci senaryomuz da bu şekilde arkadaşlar. Ve genelde şöyle oluyor. Tek bir HBA çizmişim bu hostlara. Genelde hostlarda iki tane HBA oluyor arkadaşlar. Yani konu daha da dallanıp budaklanıyor aslında. Bunun birinci portunu 1'e çekmişim. Bu portunu da 1'e çekiyorum. Niye ikinci bir HBA'ya ihtiyaç oluyor? Çünkü ya bu HBA arızalanırsa o zaman bu host da gitmiş olacak. Bunu önleyebilmek için en az ikinci bir HBA da gerekiyor. Şimdi bu ders serisinde uygulayacağımız senaryoya ben değinmek istiyorum. Benim ortamımda laboratuvar cihazı olarak R741 cihaz var ve bu cihaz aslında bir SAN switch'e bağlı. Bu da farklı bir storage'a bağlı. Ben bunun bağlantısını keseceğim sizlere gösterebilmek için. SAN switch'ten sileceğim bunu. Tekrardan SAN switch'e nasıl bir cihazı ekleriz? Nasıl zone oluştururuz? Nasıl hostlarla storage'ları birbirine gösteririz? Nasıl data store ekleriz? Nasıl LUN ekleriz? Bu konuları anlatmak istiyorum sizlere. Ben burada iki adımla ilerleyeceğim. İlk başta bir host'un SAN switch'e nasıl bağlanılacağını anlatmak istiyorum. Akabinde de bu bağlantıyı yaptıktan sonra bir demo ortamında nasıl storage'dan LUN keseriz, nasıl vCenter'a tanıtırız ve daha spesifik konulara değinmek istiyorum. Bunları da bir online demo ortamında göstereceğim sizlere. Umarım faydalı olur. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.